Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, iki Ağustos tarihi itibariyle sıfır otomobillerdeki son fiyat farklılıklarıyla karşınızda olmaya devam. Bildiğiniz üzere tüm marka modellerin arkadaşlar takip ettiklerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Tüm bunlardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Skoda cephesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Volkswagen bildiğiniz üzere fiyatları açıkladı. Uzun zamandır zam yoktu. Zamlı fiyatlarını paylaştı. Golf cephesinde var. Zaten bir iki kere de güncelleme yaptı. Kuzeni olan Skoda'da da yine arkadaşlar bir değişiklik var. Dilerseniz bunlara bakalım. Fabia'da arkadaşlar fiyatlar Temmuz ayıyla aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bildiğiniz üzere on altı Temmuz'da fiyatlarda bir değişiklik daha olmuştu. Skoda cephesinden takip eden arkadaşlar, bizi takip edenler en azından bilecek. Scala'lara baktığımız zaman üç paket var. otuz bin lirayla otuz beş bin lira arasında zam var Scala'da. Yeni Octavia'ya baktığımız zaman arkadaşlar on altı Temmuz'da zam gelmişti. bir Ağustos'ta zam yapmamışlar. on altı Temmuz'daki fiyatlarla aynı. Yeni Superb'ye baktığımız zaman e, Temmuz ayında yeni gelmişti. Ağustos'ta bir zam daha yapılmış arkadaşlar. kırk ile elli bin lira arasında yine bir zam mevcut. Kamiq'e de baktığımız zaman tüm Kamiq'lerde otuz bin lira ile otuz beş bin lira arasında zam var. Açıkçası arkadaşlar Kamiq kendi rakiplerine oranla fiyatı bence yine yüksek giden araba grubundan bir tanesi. Zaten Skoda genel anlamda fiyatlar artık premium e, fiyatlarında ama Skoda bir B M W, Mercedes, Audi premium seviyesinin bir araba değil. Bunu bence unutmaması lazım. Onun için fiyatları biraz daha erişilebilir tutarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Karoq'a baktığımız zaman arkadaşlar herhangi bir zam yok. Kodiaq'a baktığımız zaman premium paket gelmiş iki bin beş yüz doksan dokuza. Yeni hibritle beraber arkadaşlar Prestige paket hibritle üç yüz yirmi bin lira zamlanmış. Aynı motor hibrit özelliği gelmiş Prestige donanımda. Son değişiklik Skoda'da böyle. Kanalımıza abone olun. Tüm detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.